Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini okumaya devam ediyoruz. Yeni bir bölüme başladık. Bu da ibadetleri ve hayırlı işleri sürekli yapmak. Yani ibadetleri devamlı yapmak, aksatmadan yapmak bu konuyla alakalı. İmam-ı Nevevi Hazretleri e, Riyazu Salihin isimli hadis kitabında önce konuyla alakalı ayeti kerimeleri zikreder. Ondan sonra hadis-i şeriflere geçer. Şu anda da e, ayeti kerimeleri okuyacağız. Ondan sonra da vaktimiz kalırsa hadis-i şerifleri tefekkür etmiş olacağız. Birinci okuyacağımız ayeti kerime Hadid suresi on altıncı ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyurur. Estağfirullah. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hakki ve la yekunu kellezine utul kitabe min qablu fetala aleyhimul emedu fekaset kulubuhum. Sadakallahul azim. Elem ye'ni lillezine amenu. O iman eden müminlere zamanı gelmedi mi? Yani Rabbimiz bize diyor. O müminler için, iman edenler için artık şunun bir zamanı gelmedi mi? Neymiş o? En tahşa'a kulubuhum. Kalplerinin ürperme zamanı gelmedi mi? Allah'tan korkma, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin yolundan gitme, muttaki olma. Bunun zamanı gelmedi mi?
Niçin? Lidikrillahi. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerini anması, daha ve ma nezele minel hakki ve Allahu Teala'dan inen gerçeğin, yani Kur'an-ı Kerim'e bağlanma zamanı gelmedi mi? Demek ki Allah'ı zikretme, Allah'ı anma. Yani zikir elbette Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber bu zikirdir. Fakat zikir hatırlamak demek. Kimi hatırlıyoruz? Allah'ı. Zaten unutmamamız lazım da. Dolayısıyla zikir genel olarak şu demek, Müslüman nerede olursa olsun Allah'ı hatırından çıkarmayan demek. Eve girerken, çıkarken, televizyon izlerken, sosyal medyada paylaşımlar yaparken, dolaşırken, çarşıda, pazarda, dinlenirken, köye giderken, otobüste, uçakta, tatilde, e, ibadette nerede olursa olsun Allah'ı unutmaması demek. Bu bir zikirdir. Yani bir Müslüman şöyle bir e, evden çıksa, pazara gitse, alışveriş yapacak. Alışveriş yaptığı zaman da yani Allah'ı hatırlasa, haksızlık yapmasa, kimsenin kalbini kırmasa, satıcı, satıcı ise efendim doğru dürüst satsa, adaletli davransa, güvenilir olsa, efendim alıcı ise yine orada kimseye hakaret etmeden, saygısızlık etmeden, kalbini kırmadan alışverişini yapar ise bu Allah'ı hatırlamak demek. Niye? Çünkü öldükten sonra huzuruna varacağımız zat, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu, bunun bilincinde olarak kişi yaşarsa bu nedir? Zikir halinde olmak demek. E bir de kişi e, diliyle de Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber derse, namaz da en büyük zikirdir. Namaz kılarsa, zekat verirse, büyüklerine hürmet, saygı gösterir, küçüklerine şefkat ve merhamet gösterirse, kul hakkına riayet ederse, yani dini yaşama gayretinde olduğu zaman da nedir? Topyekün bir zikir halinde olmuş olur. Dolayısıyla zikir kişiyi merhametli kılar. Allah'ı hatırlamak. KUR'AN da kişiyi merhametli kılar. Şimdi bu okuduğumuz ayet-i kerimin devamında da e, bunu net bir şekilde görmüş olacağız. Bakalım Rabbimiz ne buyurdu? Elem ye'ni lillezine amenu. O iman edenlere artık zamanı gelmedi mi? En takşa'a kulubuhum, kalplerinin ürperme zamanı. Lidikrillahi, Allahu Teala'yı anma bakımından ve ma nezele minel hakkı, Allahu Teala'dan gelen gerçeğin, yani Kur'an-ı Kerim'i hatırlama, ona göre yaşama, artık bunun zamanı gelmedi mi? Yani zikirle kalpler ürpermesi lazım. KUR'AN'la kişinin ürpermesi lazım. Kendine gelmesi lazım. Bu dünya geçicidir. Ben ahiret için buraya geldim. Ahireti kazanmalıyım. Böyle hep de dünyaya bağlı kalmamalıyım. Çünkü gelen gidiyor, biz de gideceğiz diyerek ahiret eksenli yaşama zamanı gelmedi mi? وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ. O müminler sakın ola ki kendilerine kitap verilenler gibi, ehli kitap gibi olmasınlar. Kimdir ehli kitap? Yahudi ve Hristiyanlar. Yani hem Yahudilere Rabbimiz Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı verdi. O kavme de Tevrat'la sorumlu idiler. İsa Aleyhisselam'a da İncil'i verdi. İsa Aleyhisselam bulunduğu toplumda yine İncil'den sorumluydu. Dolayısıyla Rabbimiz diyor ki sakın onlar gibi olmasın Müslümanlar.
Niye böyle diyor Rabbimiz? فَضَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ. Çünkü onların böyle kitap geldi, efendim peygamber geldi ve ondan sonra öyle bir uzun zamanlar geçti ki kitap ellerinde olduğu halde, peygamber yanlarında olduğu halde fegaset kulubum, kalpleri katılaştı. Niye? İncil'i değiştirdiler, Tevrat'ı değiştirdiler, peygambere tabi olmadılar. Böyle olunca ne oldu? Kalpleri katılaştı. Sakın onlar gibi olmayın diyor Rabbimiz. Yani ne olacak? Demek ki Kur'an-ı Kerim merhamet iksiri doğuruyor kalbimize. Her bir ayet okuduğumuzda merhamet sahibi oluyoruz. Dolayısıyla Allahu Teala merhametten uzak olan toplumlar konusunda bizi uyarıyor. Mesela İsa Aleyhisselam'ın inmiş olduğu topluma bakıyoruz. İki toplum var idi o zaman. Öyle ki bu iki toplum içerisinde bir Rumlar vardı, bir de Yahudiler vardı. Ve bunlar merhametsiz insanlardı. Kaba saba ve kan akıtmaktan çekinmeyen hile, efendim desise, bu tür işleri yapan insanlar idi. O topluma İsa Aleyhisselam indi ve İsa Aleyhisselam İncil'i getirdi ve orada bulunan insanlara efendim şefkati, merhameti, yumuşaklığı, alçak gönüllülüğü, insan sevgisi gibi yüce duyguları onlara telkin etmeye başladı. Onlar dinlemedi. Dinleselerdi düzelecek, dinlemediler. Merhametsizlik yaptılar, devam ettiler ve o gün o Yahudilerin, o Rumların, efendim Hristiyanların o merhametsizliği, kendi aralarındaki savaşları biliyoruz. Avrupa'daki İkinci Dünya Savaşı olsun, kendi aralarında otuz yıl savaşları, yüz yıl savaşları olsun, Avrupa'nın neler yaptığını biliyoruz. Hatta Avrupa'da Engizisyon mahkemeleri kurdular. Kendi dindaşlarına işkence etmek için. Efendim o Katolikti, efendim bu Protestandı, efendim şu buydu diyerek ne yaptılar? Kendi mezhebinin dışında bulunan insanları kafir olarak algılayıp onlara özel işkence haneleri kurdular. Adı da Engizisyon mahkemeleri. Yani oralara girildiği zaman küçücük daracık odalara efendim baş aşağı insanı koyacak şekilde hücreler yaptılar. Kapıyı kapatıyorsun, canlı canlı adam orada ölüyor. Ölene kadar öyle. Kimisinin kemik kırma makineleri yaptılar. Yani kendi aralarında aklı hayale gelmedik işkenceler yaptılar. Bunu geçmişte de yaptılar, tarihte de yaptılar, günümüzde de aynısını yapıyorlar. Bosna'da değil mi? Bosna'da Müslümanlar ne büyük katliamlar yapıldı. İşte bunları yapan Batılılardı. Aynı zihniyetin takipçileriydi. Bugün yine Gazze'de yapılanlar da bundan farklı değil. Sudan'da yapılanlar da bundan farklı değil. Efendim Arakan'da yapılan bundan farklı değil. Dünyanın birçok yerine baktığımız zaman her tarafta bu merhametsiz insanların parmağı var. Dolayısıyla Allah diyor ki Müslümanlara, ey Müslümanlar, zikirle bir de Kur'an-ı Kerim'le sizin böyle Allah'tan korkma zamanınız, merhametli olma zamanınız, Müslümanca yaşama zamanınız gelmedi mi? Sakın Yahudi ve Hristiyanlar gibi olmayın. Çünkü onlara kitap indikten sonra uzun bir zaman geçti. KUR'AN kitaplarıyla amel etmediklerinden, kitapları değiştirdiklerinden dolayı kalpleri katılaşmaya başladı. Dolayısıyla kalp katılaşmasına merhem zikirdir.
Kalp katılaşmasına merhem Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman, zikrettiğimiz zaman kalbimiz de yumuşamaya başlar. Dolayısıyla şu anda toplumumuz içerisinde bakalım. E şimdi kadın cinayetlerinden bahsediliyor değil mi? Şimdi bir de devletin hukuku var, kanunları var. Şimdi bu kanunlara baktığınız zaman bunlar hiçbirisi Kur'an'a göre, sünnete göre İslam kanunları değil. Batılı kanunlar. İsviçre medeni hukuku gibi. E ne oluyor şimdi? İşte merhamet kaynaklı, Kur'an kaynaklı, İslam kaynaklı bir kanunlar olmadığından dolayı merhametsizlikle ne oluyor? Bu kanunlar insanları koruyamıyor. Ne oluyor? Merhametsiz bir şekilde adam oğlunu öldürüyor, karısını öldürüyor, boşanmış olan eşini öldürüyor, efendim kendisini öldürüyor, kayınpederini, kayınvalidesini öldürüyor. Efendim akla hayale gelmedik. Şimdi basında öyle şeyler görüyoruz ki insanın içi almıyor. Ve insan diyor ki bir insan bunu nasıl yapabilir? Cevabı şu: Kur'ansızlıktan dolayı, Kur'an okumadığından dolayı, Kur'an'ı bilmediğinden dolayı, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını bilmediğinden dolayı, Allah'ın haramlarından uzak kalmadığından dolayı, Rabbimizin emirlerini, farzlarını, ibadetlerini yerine getirmediğinden dolayı, zikir halinde olmadığından dolayı. Hocam zikir halinde olursa nasıl insan bu cinayetlerden uzak kalacak? Zikir hali ne demek? Biraz önce söylediğim gibi zikir Allah'ı hatırlamak demek. Nerede olursa olsun kişi diyecek ki ben bu hayattayım, öleceğim, öldükten sonra yaptıklarımdan hesap hesaba çekileceğim, doğru işler yapmalıyım. Zikir bu demek. Çarşıda da, pazarda da ev sahibi ise efendim kiracısına, kiracı ise ev sahibine, akrabalar birbirlerine, komşular birbirlerine, karı koca birbirlerine, çocuklarına, evlatlarına, insanlar birbirlerine bu duygu ve düşünce ve inanç ile bakmalılar. E böyle baktığı zaman ne olur? Yahu bu komşumla iyi geçinmeliyim, yoksa ahirette bunun hesabı benden sorulur dediği zaman o komşu kötülük yapabilir mi? Yapamaz. Merhamet dolar kalbine, sevgi dolar kalbine. Nereden dolar? Allah'ın zikrinden, hatırlamasından dolayı, Kur'an'dan dolayı, Kur'an'ın nurundan dolayı. Çünkü Kur'an-ı Kerim ilahi kitaptır. Falancanın, filancanın yazmış olduğu bir kitap değildir. Falancanın, filancanın bir kanunu değildir. Bu kitap Kur'an-ı Kerim alemleri yaratan Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarıdır. Göklerde nasıl kanunlar işliyor? Gece gündüz birbirini takip ediyor. Güneş, güneş sabahleyin doluyor, doğuyor, akşamleyin batıyor. Yıldızları görüyoruz. Efendim kainattaki düzene bakıyoruz. Hiç şaşma yok. Kuşlar bile uçuyor. Onlarca, yüzlerce kuşun havada. Hele o kırlangıçları görmüşsünüzdür. Toplu halde nasıl bir raks ediyorlar, dolaşıyorlar ya. Birbirlerine çarpmıyorlar. Ama uçakların da çarpıştığını, helikopterlerin de çarpıştığını biz duyuyoruz. Demek ki ilahi nizamda nasıl bir şaşma yok, uzayda nasıl bir şaşma yok, güneşin doğmasında, ayın hareketlerinde, gecenin gündüzün oluşunda nasıl bir şaşma yok? İşte ilahi kanun şaşmaz bir kanundur. İlahi kanun Uzayda, efendim gökyüzünde, vücudumuzda Rabbimizin yaratmış olduğu bütün mahlukatta nasıl işliyor ise hayatımızda da, sosyal hayatımızda da tıkır tıkır işlemesini istiyorsak Kur'an'a dönmekten başka çare yok. Sünnete dönmekten başka çare yok. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme dönmekten başka çare yok. Bunun dışında olduğu zaman bütün yollar hepsi çıkmaz sokaktır. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılan, Peygamberimizi örnek alan, mümince yaşayan, Müslümanca yaşayan, ahirette de mümince muamele gören kullarından eylesin. Şimdi gelelim ikinci ayeti kerimemize. Bu da yine Hadid suresi yirmi yedinci ayeti kerime. Bu ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu önceki ümmetlerde yapılan bir yanlışlık var. Onu bize hatırlatacak. Ve bu yanlış yapılan o işi maalesef kendi aramızda da maalesef o yanlışı yapıyoruz. Yahudi ve Hristiyanlar arasında olmasına rağmen Kur'an zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu örnekleri niye veriyor? Sakın siz öyle olmayın diye. Kur'an-ı Kerim niye Hristiyanlardan bahsediyor? Niye Yahudilerden bahsediyor? Niye? Siz onların kötü ahlaklarını ahlak edinmeyin, kötü yollarını yol edinmeyin diye. Ama bakıyoruz Müslümanız ama Hristiyan ahlakına sahibiz. Müslümanız ama bakıyoruz bazı Yahudi huylarına, ahlakına sahibiz. Kur'an-ı Kerim bunları detayını anlatmış. Yahudilerin, Hristiyanların efendim helak ediliş sebebi, gazaba uğrayış sebeplerini bir bir sıralamış ki ey Müslümanlar sakın siz öyle olmayın, siz Allah'ın rahmet etmiş olduğu bir toplum olun diye bu örnekleri sıralıyor. Şimdi bakalım Rabbimiz ne buyurur? Hadid suresi yirmi yedinci ayeti kerime. Estağfirullah. Ve gaffeyna bi İsa ibn Meryem'e. Meryem oğlu İsa'yı gönderdik diyor Rabbimiz. O peygamberlerin peşine onu da kattık. Meryem annemiz, zaten Kur'an-ı Kerim bir sure var, Meryem suresi. Ee, Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam. Zaten malumunuz İsa Aleyhisselam bir mucize eseri doğmuştur, babası yoktur. Bu bir mucize. Adem Aleyhisselam'ın annesi babası yoktur. Nasıl mucize olduğu gibi. Biz nasıl bir damlacık sudan yaratıldık? Kur'an-ı Kerim'de diyor atılmış pis bir su diyor. Pis bir su. Yani o, af buyurun, özür dileyerek söylüyorum, meni üzerimize dökülmüş olsa el ayasını geçse namaz olmaz. Pis bir su. Ama Allah o bir damla sudan, çünkü normal bir atımlık spermde yetmiş milyon civarında sperm var. O bir atımlık ya. yetmiş milyon tane insan adayı var. Allahu Teala hedefe en hızlı, en çabuk ulaşan, o annenin rahim cidarına yapışanı o insan oluyor. O dünyaya geliyor. Onun dışındakiler ölüyorlar. Dolayısıyla daha anne rahminde bile bir çocuk doğacağı zaman yani yetmiş milyon efendim insan adayı arasında seçilmiş olur. Orada da var. Bu da enteresan bir şey. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri özel yarattı ve nasıl bu bir mucize, bir atımlık sudan yaratılmamız, bir meniden yaratılmamız, işte Adem Aleyhisselam'ın anne babasız yaratılması da, İsa Aleyhisselam'ın babasız yaratılması da, efendim İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin yakmaması da, Nuh Aleyhisselam'ın efendim kavminin bir tufanla helak edilmesi de, Lut Aleyhisselam'ın kavminin depremle yerin dibine geçirilmesi de hepsi nedir? Birer mucizedir. Fil ordusunun ebabil kuşları helak edilmesi de, efendim e, Nemrut'un sivrisineklerle helak edilmesi de hepsi birer mucizedir. Dolayısıyla işte İsa Aleyhisselam'ı Allah-u Teala bir mucize olarak gönderdi Meryem annemizin oğlu olarak. Biz diyor Rabbimiz onu diğer peygamberlerin ardından gönderdik. Ve ateynahul İncil'e, ona İncil'i verdik. İncil kitabı verdik. Ve cealna fi kulubillezine tebauhu ra'feten ve rahmeten. Ve o İsa Aleyhisselam'a tabi olanların, onların kalpine şefkati verdik, merhameti verdik. Yani İsa Aleyhisselam'ın bulunduğu toplumda iki toplum vardı. Rum toplumu, Yahudi toplumu. Bunlar katı kalpli, kan akıtan, kavga gürültü eden insanlar idi. İşte o topluma merhamet, efendim şefkat lazım geldiğinden dolayı Allahu Teala İncil'de şefkat ve merhamet, insan sevgisinden bol bol bahsetti ve İsa Aleyhisselam'a inananlar şefkat ve merhametle dopdolu insanlar oldu. Fakat sonrasında ne oldu? Ve rahbaniyeteni biteda'uha ma ketebnaha aleyhim. Ve o Yahudilerin, efendim Hristiyanların, o hahamlar, rahipler, hiç biz onlara emretmediğimiz halde onlar ruhbanlığı meydana getirdi. Ruhbanlık diye bir şey icat ettiler. Ruhbanlık. Ne demek ruhbanlık? Ben dünyada elle çek- çekiyorum, efendim hiçbir şeyle meşgul olmuyorum, efendim ahiret sevabını kazanacağım, efendim büyük bir korku ile dünya lezzetlerini terk ediyorum, kendimi uzlete veriyorum, riyazete veriyorum, dünya ilişkimi kesiyorum gibi Allah böyle bir şey emretmediği halde bunlar böyle bir şey icat ettiler. Fakat Rabbimiz diyor ki اِلَّا بِتِغَاءِ رِضْوَانِ اللّٰهِ, onlar bunu Allah'ın rızasını kazanmak için Allah'ın emretmediği bir şeyi kendilerini zorladılar. Fakat فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَيَتِهَا, buna da hakkıyla riayet etmediler. Hem uydurdular hem uydurduklarına da riayet etmediler. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizi sadece bir köşeye çekilelim, orada ibadetle meşgul olalım, dünyalı ilişkimiz kalmasın, böyle bir şey istemiyor. Dünyaya da çalışmamızı istiyor, ahirete de çalışmamızı istiyor. Çünkü nedir İslam?
İki kanatlı bir kuş gibidir. Bir kanat dünya, bir kanat da ahiret. Bu sallanacak. E, kanadın birisi kırıldığı zaman ne olur? O kuş uçamaz. Dolayısıyla cennete gitmek isteyen, Rabbimizin rızasına nail olmak isteyen dünyasını ahiret için değerlendirecek. E, çalışmazsak zekat veremeyiz. Çalışmazsak, para kazanmazsak hacca gidemeyiz. Çalışmazsak evladımızı geçin, çocuklarımızı geçindiremeyiz. Dolayısıyla dünyada çalışacağız. Fakat ahiret eksenli çalışacağız. Dünyayı, ahireti, cenneti Rabbimizin rızası rızasını kazanmak için çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi ahiret eksenli çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi dini mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.